Aralarındaki yaş farkına rağmen, birbirlerine aşık rolünü oynayan Su Burcu Yazgı Coşkun ile Burak Deniz'den, şoke eden bir haber geldi. Ünlü oyunculardan gelen aşk haberi hayranlarını şaşkınlığa uğrattı. Sevgili arkadaşlar, bu iddiayı, Instagram'da 1 milyona yakın takipçisi olan bir magazin hesabı paylaştı. Hesapta şu ifadeler yer aldı. Sette birbirleriyle yakından ilgilendikleri konuşulan ve geçtiğimiz günlerde beraber yurt dışına çıkan ünlü isimlerin, sevgili olduklarına dair ilk fotoğraf ortaya çıktı. Evet. Birlikte Aşk dizisinde başrol olan Burak Deniz ile Su Burcu Yazgı Coşkun hakkında, aşk iddiaları daha önce de çıkmıştı. Aralarındaki 14 yaş fark nedeniyle iddiaların doğru olmadığı düşünülüyordu. İkilinin arasındaki aşk bu kez gerçek oldu. Yeni dizilerinin setine birlikte giden ünlü oyuncular aşklarını gizliyordu. Ama Coşkun'un yaptığı paylaşımdaki bir detayla, oyuncuların birlikte oldukları ortaya çıktı. Fransa'nın Cannes şehrinde düzenlenen uluslararası içerik fuarına katılan Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un Cannes'daki samimi durumları, gerçekten kafaları karıştırdı. İstanbul'a dönen Deniz ise tüm sorular üzerine, etkinlik güzel geçti, dizi satışımızı yaptık dedi. Değerli aboneler. Öte yandan güzel oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun'un, Cannes tarzı sosyal medyayı salladı. Coşkun derin yırtmaçlı elbisesiyle mest etti. Henüz 19 yaşında olmasına rağmen, oyunculuktaki başarısıyla takdir toplayan Coşkun, 5.4 milyon takipçisi bulunan sosyal medya hesabından paylaştığı, derin yırtmaçlı siyah elbiseli tarzıyla beğenileri topladı. Takipçileri genç oyuncuya övgü dolu yorumlar yaparken, zarif, narin ama bir o kadar güçlü peri kızım. Parlıyorsun, göz kamaştırıcı bir güzellik, kan güzellik görsün, güzel kızım daha nice başarıların olsun, kıskanç gözler kördür gibi yorumlar dikkat çekti. Ünlü oyuncuların aşk haberlerine gelince. Burak Deniz, şu anki sevgilisi Bestemsu Özdemir ile tatilden yeni döndü. Çift hala birbirini takip ediyor ve Burak, kız arkadaşının fotoğraflarını beğeniyor. İtiraf edelim ki Coşkun ile aşk yaşasaydı, Burak ile Bestemsu takipleşmezdi. Peki sizin düşünceleriniz neler? Sizce çift gerçekten aşk yaşayabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.